Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkelerinden vatandaşlarına peş peşe Ukrayna'dan kaçın çağrısı. Rusya ile Ukrayna arasında Donbas'ta çatışmalar 2014'ten bu yana sürerken, an itibarıyla iki ülke arasında her an savaş çıkacağı endişesi, dünya kamuoyunun gündem maddesi oldu. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkeleri, konuyla ilgili yaptığı açıklamalarında vatandaşlarını uyardı. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, Çin Olimpiyatları bitmeden Rusya'nın Ukrayna'yı işgale başlayabileceğini söyledi. Sullivan, Rusların Ukrayna'ya önce hava ve füze saldırıları yapıp ardından kara operasyonuyla işgali sürdürmesini beklediklerini belirtti. Gelecek 24 saat ile 48 saatlik süre içinde neler olacağını bilemediklerini, işgalin her an başlayabileceğini, işgal durumunda tahliye operasyonu yapmayacaklarını söyleyen Sullivan, sözlerini şöyle sürdürdü. Biden yakın zaman içinde Putin'le telefonda konuşacak, tarih veremiyorum, Putin'in işgal için nihai kararı verip vermediğini bilmiyoruz, elimizdeki bilgilerin ışığında saldırının her an başlayacağını söylemek istiyorum. İşgalin olimpiyatlar sırasında başlayabileceğini belirten Sullivan, istihbarat raporlarına girmeyeceğim ancak daha önce işgalin Çin olimpiyatlarından sonra olabileceği spekülasyonunun aksine şu anda açıkça söyleyebilirim ki olimpiyatlar bitmeden başlayabilir, dedi. Sullivan ayrıca, Rusların Kiev'e yönelik ani bir saldırı ile Ukrayna'nın başkentini ele geçirmek isteyebileceklerini iddia etti. Bir benzer açıklama da İngiltere Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi. Açıklamada, Ukrayna'ya seyahat tavsiyesinin güncellediği belirtildi. İngiliz vatandaşlarına Ukrayna'ya seyahat etmemeleri tavsiye edilen açıklamada, şu anda Ukrayna'da bulunan İngiliz vatandaşları da ticari araçlar halen varken ayrılmalı, denildi açıklamada. Rus kuvvetlerinin Ukrayna sınırlarına yığılmasının askeri harekat tehdidini artırdığı ve bu nedenle fazla büyükelçilik personeli geri çekme kararı alındığı ifade edildi. İngiltere'nin açıklaması, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın tüm Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarının Ukrayna'yı terk etmeye çağırmasından bir gün sonra geldi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.